Selam gençler. Bugün sizlerle Taş Devri Craft'ın ikinci sezon ikinci bölümüyle karşınızdayız. Uh! Evet gençler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, hemen hemen bir konuya değinmek istiyorum. Ee, dünkü videoda deprem depremden söz etmeyi unutmuşum. Çok üzgün, çok üzgünüm, kusura bakmayın. Ee, depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Yakınlarına da Allah sabır sabır versin inşallah. Ve e, şu yaralarımıza da Allah, Rabbim hemen şifalar versin diyorum. E, ve videoya geçiyorum. Hepimize geçmiş olsun tekrardan. Gençler şimdi e, çok şaşırdınız büyük ihtimalle ikinci bölümü hemen çekmeme. E, baktım e, birinci bölüm, ikinci sezonun ikinci bölümü çok güzel görüntüleme aldı. Ben de hemen çekeyim dedim. E, normalde bugün Spidercraft gelecekti. Ama Spidercraft yarına kaldı. Neyse, bugün Murat da var burada yanımda. E, bugün yeni modda gelen şeyleri yapmaya çalışacağız.
Sağ.
Birincisi grappling hook mesela. Hemen yapayım. Dur lan, ne vuruyorsun? E, bir dakika lan. Ana bizim e, ipimiz yok, tasmamız yok. Lan vurma vurma. Vurma. Öleceğim zaten, vurma dur.
Sıra geldi mi yine? <laughs> Zor muydu?
<laughs> At.
Gitti. Bayram diye gitti.
Hadi bay bay. Tamam. Neyse. E, grappling hook şimdi sonra yapacağız. Şimdi bunlardan ben şunu yapacağım bugün arkadaşlar. Hemen e, hemen e, çeviklerimizi yapalım.
Ee, boyamıyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde yapılıyor.
Biraz ya.
Yaptım iki tane. E, sonra şuna da ihtiyacımız var şimdi.
Pasunun öbür tarafına gitmiş.
Oo.
Öbür kıta.
<laughs> Maşallah. Hemen bir çubuk da yaptım.
Bir de saya baksana yerime.
Bir dakika. Ee, şimdi hangisini yapsam? Şunu. Katana mı yapayım, kılıç mı?
Ee, hangisi daha çok hasar vuruyor?
Ne bileyim, göstermiyor.
Ha.
Evet, sizce hangisini yapayım?
Hangisi daha güzel duruyor?
Katana.
Göstermiyor mu?
İkisini de yapayım mı?
Yap, yapabiliyorsan.
Önce katanayı yaptım. Evet, katanamız vatana millete hayırlı olsun. Bir de vurma vurma.
Ayma, ayma.
Aa, gördüğünüz gibi katanayı e, elime aldığımda canım azalıyor, ne alakaysa.
Ha.
Aa, hızlanıyorum lan bir de galiba. Mızrağım bende mi? Ay, bendeymiş, al.
Hı hı. Yok bende.
Aa, bismillah.
Hepsi.
Arkadan attım. Sen bir gelsene, katana kaç vuruyormuş.
Vur.
Vuruyorum.
Vur bana.
Kaç vurdu?
Dört.
Oo, iyi vuruyormuş.
Mızrak da dört.
Hı. Bir de kılıcı yapayım o zaman.
Headshot.
Kömürüm yok, senin var mı? Bak öleceğim öleceğim. Vurma vurma.
Pardon. Kömür. Olmaz mı? Kaç tane?
At biraz, boş ver. Ne kadar geliyorsa.
Yarısını falan attım.
Tamam, sen ne istiyorsun? Ne yapayım sana?
Ee, ben kendime yapayım.
Tamam. Şey yapmayı da unutma da o zaman. Katana yapmıştım. Ha, çubuk da yapacağım bir tane. Bir tane daha. Tamam. Kılıcı da yapıyorum şu an. O Reaper. Reaper mıydı? Reaper güzel. Ee, çevik kılıcı da yap.
Oo, H S'den yapabiliyor ya.
Ee, bu çevik kılıç kaç vuruyor bir baksana.
Vur.
Vuruyorum.
Vursana. Üç.
üç. Tamam, katanayı kullanacağım o zaman. Kılıcı sana atabilirim istiyorsan.
Bunu çöpüm gör.
Bizim slime topumuz var mıydı?
Yok. Bak ne yaptım.
Oo, topuz yapmışsın. Vur be. Bir dakika dur, vurma.
Vurdum ya.
Ee, bir dakika canım dolsun da tekrar vur. Dolarsa. Neyse dolduğunda tekrar vurursun.
Bana üç can ekstra geliyor buna yapınca.
İyi. Ee, neyse sen duvarı e, duvara falan kalmıştı, sen onları yap istiyorsan.
Tamam bir vurayım da.
Can dolmadı ki daha. Dolsun ben sana söyleyeceğim.
Normalde dokuz kalbimiz var, on mu?
on galiba.
Ekstradan üç kalp geliyor da.
İyi.
Doydu mu?
An dolmadı dolmadı.
Pardon. Yemek ye. Ödeyeyim sana de ö ödeyeyim seni. Doydurmana koyuyor ya.
Tamam. Bir dakika vurma.
Vuruyor.
Vur. Üç buçuk.
Boşuna yaptım. Dört tane çelik harcadım ben buna.
Şimdilik en iyi katana vuruyor. Çevik katana yalnız, normal değil. Ee, bizde ta- şey de mi yoktu? Tasma.
Ee, yok.
Sende yok mu?
Yok.
Ee, tamam. Gençler biz bir balçık bulup gelelim o zaman tasma için.
Hı.
Evet gençler hemen hallettik. Ee, biraz uzun sürdü de. Hemen e, şey crossbow e, ha çubuğum eksikmiş.
Oyun bug'a girdi.
Sana da yapıyorum.
Ha. Tamam.
Yaptım. Atıyorum. Attım. Alırsın. E, gençler gördüğünüz gibi crossbow'umuz bu.
Hayır ya.
Grappling hook'umuz yani. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şey. Şöyle göstereyim hatta. Ee, ilk attığım için bug ya.
Tavanı kırık taş mı yapmıştık biz ya?
Yok. Ha. Ee, bug'a girdi, boş verin. Ha. Uhu. Böyle gördüğünüz gibi attığımız yere çekiyor, çok güzel bir şey. Bu şekilde Murat'ın Murat'ta da gördüğünüz gibi bu şekilde Spider-Man'de olabiliyorsun.
Açtı ya beni.
Bu şekilde de Spider-Man olabiliyorsunuz.
Açtı ya beni.
Shift yaparak da iniyorsunuz. Böyle güzel bir şey işte. Ee, e tamam.
Nerede?
<laughs> Yap, yapacak bir şey kalmadı. altı dakika oldu. Daha ne yapacağız? Uhu.
Duvarlar vardı.
Evet koş.
Doğru, hadi koş.
Ama crossbow çok güzel bir şeymiş şu an.
Hmm. Muhammed.
Böyle kancası da attığımız yerde kalıyormuş, yeni fark ettim.
Hı hı. Ne? O kanca yemiyor mu ya?
Tam duvarlar bitti galiba. Zemini yapalım o zaman. Ben de yardım edeyim zemine. Ben kırayım, sen de koy.
Ben kıyayım.
Ben kırıyorum ya, sen koy.
Hı.
Gençler bu arada Taş Devri Craft'ta başka yapmamı istediğiniz bir şey varsa onu da yorum, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Bir de Spidercraft'ta da yapmak istediğiniz, yapmamı istediğiniz bir şey varsa. Spidercraft yarın gelecek, merak etmeyin. Allah'ın izniyle inşallah yani.
Games.
Spidercraft yarın gelecek zaten. Ee, ondan sonraki günde Deepcraft Deepcraft atmayı planlıyorum. Ee, bir sıkıntı çıkmazsa, yani aksilik çıkmazsa. İnşallah öyle devam edeceğiz işte. Yani bu sefer cidden sanırım düzenli video atmaya başlayacağım gibi hissediyorum.
Hep böyle dikten bir ay sonra atıyorsun.
Hep böyle dedikten bir ay sonra ben.
Senin için mi?
Ee, ne alakası var ya?
Bu arada husar az kaldı.
Tamam. Yapmamız gereken yerde az kaldı zaten. Ne bu yanın?
Önüme geçtin ya.
Bana da atsana.
Hayır.
Ya at ya hadi.
A az ay. Az.
At bana ne? Bana ne bana ne?
Az kaldı.
Neyse tamam ya. Ne kadar var?
Ne?
Kuş.
otuz dört.
Çok az kalmış var ya.
otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz tane kaydı.
E, tahta mı sadece yirmi dokuz kaldı?
Ee, aha.
Ha iyi. Böyle şurayı da dolduracağım ha.
Neyi?
Burayı crafting'den itibaren şu içeriği de dolduracağım beş bir yeri. Allah.
Atakya nasıl böylece havada kayıyor?
Fizik.
Havada kalmıyordu ki.
Orada da bunlar Einstein gö Einstein ne? Newton şu yatakları görse mezarında ters döner ha.
Ya.
Burayı da kaplayacağım değil mi?
Aha.
Böylece.
Evet. Al sana köve.
Sen bana.
Hoppala. V S gel lan. Kılıç V S gel.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Yat aşağı. Neyse tamam hadi devam ki.
Bir dakika bir gel. Kaç vuruyor bu? Dur bir.
Bir dakika dur, vurma vurma.
Buna vurmayacağım. Dur bir.
Duruyorum zaten.
Ne kadar vuruyor?
Bilmiyorum ki, bakmadım.
Dur bir vuruyor.
<laughs> İki falan vuruyor. Vurma vurma. İkiden fazla vurdu kesin. Hem e, o demir kılıç mı?
Evet.
Üzerinde yazıyor ya zaten kaç vurdu. Geri zekalı.
Artı diyor da. Artı mı yoksa üç mü?
Üç. Altı dedi yarım kalp olarak. Altı yani.
Hı.
Toplamda.
sekiz tane kaydı.
Tamam.
üç tane. Ve bitti. Diğer siteye geçiyorum.
Ya.
Ama bu son stack.
Tamam bir stack az mı? At biraz.
Bir stack mi dedim? Stack dedim de kaç stack olduğunu demedim.
Son stack dedin ama.
Bir stack olduğunu dedim. Bir stack'ti zaten. üç tane vardı.
Atsana biraz.
Burada mı dolduracağım?
Hı hı, at biraz dur.
Az kaldı zaten ya.
Ya bir şey olmaz, at.
Heh. Arkanda. Ya senin yüzünden yalnız kaldım ya.
Lan ben ne yaptım ya?
Kapımı karıştırdım.
Aa, on iki tane ne ya oğlum?
Sayı. Yetiyor sana.
Aa bitti. Ver biraz daha.
Bitti mi?
Ver.
Suya da var.
Şu sandıkların altında dolduracağım.
Suyu da doldurayım.
Ha, doldurdum ya. Kırdım ya yani.
Ha.
Hadi. Ee, bir sonraki bölümde ne yapalım? Onu düşünüyorum ben. Gençler bir sonraki bölümde ne yapalım? Onu da yor-, yorumlarda söylemeyi unutmayın. unutmayın. Yazan olursa tabii. Ee, neyse bir şeyler yaparız işte.
Aha ay tutulması var.
Seni tutuyor.
Aya yay attım ama bir şey olmadı. Aya şey attım.
Seni tutuyor yani.
Hop. Tüh, olmuyormuş.
Tavan?
Ne tavan?
Tavanı yapmayacak mıyız?
Aman boş ver ya. Evet gençler, bugünlük bu video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıkla kalın, oyunla kalın. Bay bay.